Her yerde sözün geçsin, sözün dinlenir biri olmak istiyorsan, söz dinlemeyen evladın, eşin, kardeşin veya herhangi bir yakının söz dinlemesi için konuşmaya başlamadan önce bu ayet-i kerimi okuyun. Bu ayet ile hem sözünü dinleyecek hem de sözüne önem vereceklerdir. Bu ayeti bir öğretmen derse başlamadan okursa, öğrenciler tarafından sözü dinlenir, önemsenir. Okunacak ayetler Taha suresinin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetleridir. Okunması çok kısa, bir o kadar da kısa sürede etkisi vardır. Kale Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Üç defa veya yedi defa okuyarak sözünün dinlenmesini, kıymet bulması ve önemsenmesini bu Kur'an-ı Kerim'in değerli ayetleriyle sağlayabilirsin. Kanalımıza abone olarak bizi takip edebilir, sırlı duaların devamını gelmesini istiyorsan yoruma devam yazabilirsin.